Evet, selam dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Tekrardan Beacon Pines'te 3. bölümde devam edeceğiz. Nerede kalmıştık? En son Luka en son Rolo demişti şeyden, o sarı kıyafetli elemandan kaçmaya çalışırlarken Rolo demişti 100'e kadar say, eğer bir şey haber verirsem çık, haber vermezsem çıkma, cartçut gibi bir şey demişti. Luka da çıkmış tabi, bakmıştı ki Rolo yok. Rolosuz eve dönmüştü. Ve o sarı kıyafetli elemandan da bir şey yok, bir iz yoktu. Haydi o zaman devam. Beacon Pines 3. bölüm.
Finding a friend.
Arkadaşı bulmak. Aynen. Bakalım.
The next morning, it was quieter than usual at the breakfast table. Only the sound of silverware and chewing interrupted the awkward silence.
Aha, acaba o telefonda ne oldu? Söyleme söyleme çocuk. Ben bu büyük anneyi sevmedim.
Gran's brow furrowed. She let out a long sigh. Her voice was quiet and even.
Ya bir şeyler fark etti zaten, o telefondan belliydi de. Bakalım. Aha. Güzel.
Telefona koş koş koş. Telefona koş. Abi. <coughs> Net. Büyük annemize inat, her şeyi açık bırakıyoruz hadi. <laughs> Tam şakaydı ya. Çok ses çıkarıyor bu ne? Heh. Çıkalım dışarı. Ha. Yol verin. Heh. Buralarda bir şey yok, devam. Biz dışarı çıkacağız da yine de ne var ne yok diye. Aa, yukarı bakalım bir şey.
A faint electronic sound floated in the air.
Heh. Lan ben de zaten yukarı çıkacaktım, tamam. Ne oldu? Strange, garip. Ne garip? Alalım bunu yanımıza.
Luca glanced at the now silent walkie-talkie. He wasn't sure what to think.
Ya neler oluyor? İyice kafayı yedi her şey. <laughs> O sarılı eleman kim? Her şey, hiçbir şey bilmiyoruz. Aha! Aa, lan Roxy'miş. Rolo sandım bir an. <laughs> Rolo yok. Bu ciddidir mesela ama Rolo yok yok. Dünden beri görmedik, aynen öyle. Aha.
A pit formed in Luca's stomach.
Ya söyle çocuk, bak Roxy halleder. Haha. <laughs>
Luca's mouth felt dry. Luca could feel his heart beating in his throat.
Kütüphaneyi araştır diyor. Rolo'yu bulmak için hadi. Büyük annemiz dışarı çıkma diyordu abi. Şu tarafa gidebiliyor mu ya? Yok. Ya bu oyun içlerinde bak ya. Aa, sen de kimsin? Küçük çocuk. Bert. <laughs> Lan Pete'tin geçen ne oldu? Toby. İkizi mi? Ha.
Toby looked up from the clipboard excitedly.
Aynı şeyleri geçen de yaptık. Dostum git. Git Perennial Harvest. Kendi mekana git. Aha. Ne Rolo neredesin ya? Hepsi Rolo'yu aramaya çıktı. Şunlara bak canlarım. Oğlum siz kimsiniz ya? Şu gözlüklüyle beyaz saçlı tanımıyorum. Gene bir tanışalım ya. Kayıp çocuk. Ha, bunlar da Rolo'dan bahsediyor.
We all know Beacon Pines is a great town. What you may not know is great towns grow from mighty roots. And that is why you cannot tell the story of Beacon Pines without telling the story of one Sharper Valentine. Young Sharper's keen intellect and strong moral fiber led to a grand vision. A vision of a community dedicated to a better tomorrow.
In his own words, a better tomorrow is within our grasp, but it requires a singular mind to harness it. Lucky for us, he decided to grow that vision here in Beacon Pines. And how does one grow a better tomorrow? With fertilizer, of course. Valentine's Fertilizer Company became the lifeblood of a town yearning for purpose. But then tragedy struck, a scientific experiment gone wrong. An accident which took Sharper away from us far too soon. To this day, we struggle to pick up the pieces. But one fall harvest isn't enough to stop the people of Beacon Pines. The spirit of Sharper Valentine lives on. It lives in the hearts of everyone with a dream for a better tomorrow. Together, we will follow his example and grow a bountiful future. Paid for by the Valentine Family and the Valentine Fertilizer Company Republicans Fund.
<laughs> Abicim bomboş bir şey izledik ya Valentine'lar hakkında. Tamam, buranın kurucuları Valentine'lar. Okey. Hadi o zaman gidelim. Ha, kütüphanede arayacaktık. Evet, buralarda bir şey var mı? Hadi kütüphaneye giriyoruz. Yeni eklenen kitaplar, Cartçurt. Jace. Bunu da ilk kez gördük. Ulan kimse görmemiş. Ya şu büyük annede bir sıkıntı var da hadi bakalım.
Kato volunteered at the library during the summers. He wasn't very social, so he'd dedicate each summer to becoming an expert in a single subject, making him a reliable source of very particular knowledge. He'd escape into the dusty old bookshelves and return with just the right thing. Kato was lost in his reading. Luka crooked his neck to see the title, Introduction to Melitology.
Hı, sonunda. Sonunda abicim ya. Bu kadar dalmayın kitaplara.
He gestured to the shelves.
Ya ne şirin bir şey ya. <laughs> Bundan beri görmedim diyor. Okey. Bu da görmemiş. Eğer görürsem insanı bilgilendiririm. Okey dostum. Yukarılarda bir şey var mıdır? Aa, var.
The entire top level of the library was devoted to comics, most of which were Hank Atomic and the myriad of lesser revered spin-offs. The bottom corner shelf was a dusty array of thick science books. Only one binding was clean enough to read: Cellular Biology and the Chemistry of Mitosis.
Sıkıcı mı? Bence de sıkıcı dostum.
There were rarely any actual new additions. Simply a variety of existing content rotated into the front display each week. A salad-centric travel guide for the mildly adventurous. Sally Seashore's Simple Succulent Sundries. Luka brushed off a smudge of dust. Or maybe it was flour. 30 recipes so easy you'll doubt it's even edible.
Ha, bir tane daha bulduk. Oo, bayağı buldum bu arada.
A Peek Behind the Curtain. The Methods and Ruminations of Patrick C. Montesquieu, one of the greatest acting minds of our time. By Patrick C. Montesquieu.
Geç. Sizde de bir şey yok. Devam. Ha.
Beck's family moved often,
Abi çok şeytan kulakları yok mu ya?
giving her little time to establish any real connections. She would tell you she prefers it that way. Luka shifted his feet uncomfortably. Beck pulled a coin from her pocket.
<laughs> Vay. Hadi bakalım.
Gel bakalım aslanım. Bek. Bu sefer sanki bir yola açılıyormuş gibi duruyor da açılmamış. Çünkü Rolo'yu gördün mü? Ya görmedim mi? Okay, of course. Aa, ne olmuş ki falan? Hocam hiçbir anlamı yok. <laughs> Arkadan dolaşayım. Aha! Bir şeyler olmuş.
Luka felt a chill as he approached Beck. Her eyes were locked on the strange green liquid. The nearby grass was coated in a fine layer of frost. Luka watched as Beck dipped a broken tree branch into the goo.
Abi Beck akıllımız herhalde. Yüksek IQ.
Beck's eyes widened as flowers grew from the dead wood.
Oha.
First small buds, which quickly bloomed into vibrant petals.
Abi bilim.
As quickly as they had grown, the flowers began to shrivel and turn gray. Beck dropped the stick with a grunt of disgust.
Bir saniye arkadaşlar. Hayır, tamam.
Abicim bir gidin ya, Rolo'yu arıyoruz. Rolo neredesin? Oğlum ne şerefsiz bir kızsın ya.
Beck could see tears welling in Luca's eyes, his fists clenched. Mom. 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 Some things about Beacon Pines were very different from the city. But a bully from a hayseed town is really no different from a city bully. Beck took a deep breath and thought.
Şimdi bir saniye.
Well, time to bust out the strange.
<laughs> Bu mu garip davranıyor?
Beck stared in silence, the only sign of life being the twitch of an eye.
Ha. Güzel.
At the sight of Iggy taunting Beck, something in Luca snapped.
Oy, niye vurdun ya? Aha glowing. Lan onunla kaplandı. Anam bir şey olmasın. Struggle'da aldık. Yüzü gözü de aldı lan kızın.
The person at the warehouse. The strange ooze and what it did to Iggy. Was Rolo caught up in all of this?
Rolo neredesin? Rolo'yu bulmamız lazım. Gel. Gidiyoruz. Aha. Bu Valentine'ların değil mi ya? Valentine'ların varisi. Nerede bulunmuş? What? Neredeymiş? Ne alaka lan? Ben hiç inanmıyorum. Ya inanıyorum, doğrudur da. Bir terslik var. Ha, hala büyük anne diyorum. Bir şey yaptı. Ha bak, büyük annesi de bizi arıyormuş. Büyük annemiz. Hadi bakalım.
Beck glanced toward Luka.
Yarın Rolo'yla tanıştıralım. Hadi bakalım. Umarım iyidir. İyidir. Evet.
Rolo was safe. A wave of relief washed over Luka, which was quickly replaced by a sense of dread.
Ne bir şey olmuştur, bu kadar kolay çıkamaz mı?
Gran is going to kill me.
<laughs>
Chapter 4.
Evet dostlar, bu bölümümüz de böyleydi. Oyunun senaryosu çok acayip bir yere doğru gidiyor. Bakalım. Bir merak uyandırdı ya. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yanlış bir şey mi bastım? Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere.